Merhaba arkadaşlar, bugün size köpek balıkları hakkında anlatacağım. Biliyor musunuz? Köpek balıkları denizin bu süper havalı balıklarıdır. İşte köpek balıklarını bu kadar harika yapan bazı nedenler. Birinci, köpek balıklarının görünümü. Bakın bakalım dişlerine. Çok sayıda keskin dişleri var. Ama endişelenmeyin. Bize saldırmak istemiyorlar. Her köpek balığının benzersiz bir tarzı var. iki. Köpek balığı aileleri. Birçok köpek balığı ailesi var. Bazıları büyük beyaz köpek balığı gibi büyük, diğerleri cüce lamba köpek balığı gibi küçük. Köpek balıklarının bir sürü çeşidi var. Sanki okyanusta büyük bir köpek balığı aile partisi gibi. Üçü, süper hızlı. Bilir misiniz? Köpek balıkları çok hızlı yüzebilir. Bazıları hatta bir arabadan daha hızlı yüzebilir. Bu gerçekten etkileyici. dört. Ne isterlerse yerler. Köpek balıkları denizin avcılarıdır. Bir sürü farklı şey yerler. Kimisi fokları sever, kimisi balıkları. Yemek konusunda gerçekten harika bir zevkleri var. beş. Köpek balıklarını koruma. Köpek balıklarını korumak önemlidir. Mutlu bir şekilde okyanusta yaşayabilmelerini sağlamamız gerekiyor. Köpek balıkları olmadan denizde denge bozulabilir. Bu benim küçük köpek balığı sunumumdu. Umarım siz de benim kadar heyecanlandınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.